Yapıldı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra dokuzuncu haftayla yeniden sizlerleyim. Bu hafta ligin en önemli maçlarından biri olan lider Galatasaray Antalyaspor maçının tepki videosuyla sizlerleyim.
Milli ara sona erdi. Süper Lig heyecanı, Fener Süper Lig heyecanı geri döndü.
Alex Antalyaspor maçında istediği gibi başlamasa da bu akşam bir Fenerbahçeli olarak bir sürpriz bekliyorum.
Bu akşam adresimiz Antalya. Onlu Antalyaspor.
İnşallah Galatasaray ayağa takılır da mutlu oluruz inşallah Allah'ın izniyle.
Galatasaray karşılaşması başlıyor. Galatasaray mücadeleye başlıyor.
Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Let's go! Güray, sol bek misin, sol kanat mısın bilmiyorum. O sol ayağınla senden gol asist bir şeyler bekliyoruz Allah'ın izniyle.
Sallai, Dries Mertens, Mauro Icardi, Icardi gönderdi Yunus son anda.
Bırakma! Süper! Çektirme abicim.
Mert baktı önüne.
Çektirme şunlara.
Mert Yılmaz.
Çektirmeyin. Aferin.
Dakika yedi.
Abi şu Yunus'un boyuna aldanmayın.
Galatasaray gol aradı Antalya.
Bir bu kadar da yerin altında.
Icardi'den araya.
Wayne Taker o Icardi. Bak Jakobs dışarıda bomboş bekliyor.
Orta geldi ceza sahasına kap.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Ya attırma! Allah'ın belası! Dakika on on. Ya attırma kurban olayım ya.
Icardi!
Ya onuncu dakikaya kadar gol yeme dedim.
Yine gol attı Icardi.
Allah aşkına ya.
Galatasaray Antalya'da bir sıfır önde.
Ya Wayne Taker o Icardi.
Mauro Icardi onuncu saniyede.
Bu nasıl vurdu topa ya? Topa nasıl vurdu bu?
Galatasaray taraftarlar seviniyor.
Ya sen nasıl bir baş belasısın ya? İki hafta seni görmedim. Yüzüm güldü yine geldin ya.
Son dönemin, son yılların golcüsü. Gol yollarında zirvede keskin Icardi Antalya'da kafayla golü buldu.
Allah kafayı yiyeceğim ya. Abi sen, ya sen nasıl bir şeysin? Ahtapot musun sen, nesin lan?
Skor bir sıfır.
Abi bu adam sırtı dönü şöyle vuruyor kafayı, hep kaleye giriyor.
Gol ardından Galatasaray'ın yaklaşıyorlar.
Bunu nasıl başarıyorsun lan? Nasıl bunu başarıyorsun? Ya yeter, yemin ediyorum artık bıktım ya.
Galatasaray skoru bir sıfır yaptı Antalya'da.
Abi vallahi ben Cumhuriyet Başsavcılığına çıkacağım artık.
Zaten gol değişikliğinin ardından Andros Townsend yerden gönderdi.
Yeter ya. Ya gönderin bu adamı abicim, gönderin ya.
Larsson'dan pas Samudio. Samudio.
Yeter ya.
İyi anlaşamadılar. Orada
Anasını satayım on dakika ya, on dakika dişinizi sıkın diyoruz ya, on dakika ya.
Erdal'la birlikte.
Abi de onuncu dakikada attı adam.
Muslera hemen gönderiyor Abdülkerim'e.
Bekliyor yani, bilerek atmıyor. onuncu dakika demişim ya on dakikada atmayın diye. onuncu dakikada dokuz dakika atmıyorlar. Sonunda bize saplıyorlar.
Kerim kanata Jakobs'a pas. Townsend önünde şimdi.
Yeter ya.
Jakobs dokunamadılar.
üç yıldır anamızı ağlattın. Git kardeşim, bıkmadın mı?
Bir köşe vuruşu da diğer taraftan kullanacak sarı kırmızılar.
Git başka bir ligde kendine gol kral ol, gol at. Git karının olduğu tarafa, Arjantin'e git.
Larsson yaklaştı.
Ya bir orta açacaksın hadi ya.
Beşiktaş kalabalık. Paslaştılar. Larsson, Güray, kaleye doğru gönderdi Muslera.
Ay!
Fernando Muslera.
Ya git Allah aşkına Muslera, sen de git.
Galatasaray'ın topuyla.
Ya yemin ederim seni çok seviyorum.
Güray bunu yıllardır yapıyor.
Sen de defol git. Git bu sene senden kurtulalım git.
Yıllardır Galatasaray'da kaleyi yokluyor, gollerle buluyor.
İnşallah bir daha senin gibi bir kaleci bulamazlar.
Yine verdiği paslardan bulmaya çalışıyor Muslera.
Biraz huzur buluruz. Bu adam nasıl otuz yedi otuz sekiz yaşında ya?
Yemin ederim sana helal olsun.
Dakika.
Yemin ederim yine söyleyeyim sana helal olsun. Git senden kurtulalım lütfen.
Köşe vuruşu diğer tarafta. Yine Güray gitti.
Hatta Icardi'yi al beraber gidin.
Şalay. Şık hareket. Buran Şalay. Sara. Şalay. Geçti.
Çektirme.
Şalay kaleye doğru. Peric Kerem Peric.
Süper kaleci. Vay müdür tekrar Şalay. Salay mısın şalay mısın bilmiyorum.
Son yüzden penaltısından çıkardı Peric.
dokuzuncu hafta itibariyle sen de at da bari. Galatasaray'da gol atmamış futbolcu kalmasın.
Sara. Şalay ortası.
Puh!
Klas dokunuşu.
Kabrak. Kabrak.
Sonrasındaki pozisyonda Kenan Peric seken topta çok iyi bir reaksiyon, iyi bir kurtarış.
De ceza sahası çizgisinden deniyorsun. Aferin lan, adam iyi düşürmüş, elini kapatmış. Yoksa eline çarpacaktı. Aferin.
Berkan, Yunus, Sara, yeniden Yunus'a, Yunus, Mertens, Şalay top aldı.
Ya küçücük adamdan topu alamıyorsun. Puh! Küçücük adamdan alamıyorsun ya. Abi tut!
Buran Şalay gönderdi, kimse dokunamıyor kale önünde.
Yapma! Oy!
Müthiş bir pozisyon kaçtı.
Yemin ediyorum bomboş kale kaçırdılar.
Yunus ve Icardi
Antalyaspor. Kurban olayım. Bak rica ediyorum.
otuzuncu dakika Antalya'da.
Yemin ediyorum bak bende ruh sağlığı bozuldu artık.
Pozisyon bu.
Rica ediyorum hareketlenin.
Yunus istiyor. Icardi arkada bekliyor.
Kıpırdayın. Bir şeyler yapın.
Top dışarı geliyor.
Ulan bir sıfırla.
Kaldı. Güray.
Ver aşağıya.
Güray yerden gönderdi.
Ya koş koş.
Berkan dokunuyor. Girdi araya. Hücum devam ediyor.
Ver şimdi aşağıya.
Berkan orada. Antalyaspor yükleniyor. Top kaybı geliyor.
Ya Allah aşkına ya.
Yunus Akgün. Yunus topukla. Sara.
Çocuklar boş.
Gabriel Sara gitti.
Oy tekrar sonra.
Yunus'a bıraktı aradan. Yunus Akgün.
İki.
Yerden orta. Muhammed Ali geldi.
Oy süper süper süper.
Berkan savunma orada. Davinson.
Aferin iki numara. Yemin ediyorum iki dakikada iki tane net gol kaçırır şu an Galatasaray.
Orta iki top ve sonrasında hızlı hücum.
O top gitse baş belası Icardi ikinci gol atacak.
Icardi gelince Brezilya
Ya Yunus senin içinde ne var kardeşim? Yani ben anasını satayım otuz yaşındayım. Ben anlamıyorum.
isabet yaşandı Mertens yine topun gerisinde.
Hani ben de dün akşam halı sahada koşuyordum. Ama bu kadar mı lan?
otuz ikinci dakika. Dries Mertens orta yaptı. Piric çıktı. İkinci hamlede topun sahibi.
Ver hemen çık.
Tek arkadaşı Tauzipo.
Süpersin abi.
Sol tarafta.
Hadi git yardıma.
Şimdi Samudio da geliyor.
Verme offside'a verme.
Tauzipo hareketlendi.
Allah'ın belası offside'a offside'a.
Sara en dengeli isimlerden biri oldu.
Sen görmüyor musun?
Dokun Antalya'da Berkan.
Ya adamı izliyor yemin yok kafayı yiyeceğim ya.
İçeri Berkan. Aradan gitti Berkan. Yunus şimdi orta sekti. Şut!
Süper kaleci bırakma.
Mertens. Dönen top Mertens.
Süpersin bırakma.
Kaleci. Savunma. Kale atak devam ediyor.
Al eline.
Yunus'tan orta geldi.
Çabuk uzaklaştır.
Şut kaçtı. Galatasaray gole yaklaştı Antalya'da.
Beceriksiz. Beceriksiz.
Mertens'in denemeleri Piric.
Beceriksiz. Çok güzel çıkın.
Samudio.
Ver.
Şimdi Antalyaspor çıkma çabasında Davinson Samudio'ya geçit vermiyor.
Bu takım kontra çıkmayı da bilmiyor. Alex mi? Tekrar o Alex.
Çok yaklaştı.
Ya ben sana hiçbir şey söylemiyorum.
Galatasaray Antalya deplasmanında.
Demek ki futbolculukken oynadığın oyunu teknik direktörken yapamıyorsun değil mi? Git abicim git sen de git sen de.
Veysel.
Mütetekkir o Alex. Sen de git.
Petrušenko.
Go.
He he yetişirsin.
Kanada gönderdi. Güray geldi.
Yetişirsin.
Kaan koşuyor. Kaan Ayhan, Güray mücadelesinde Barış Şansalan düdüğünü çaldı.
Ya Güray, senden zaten bu beklenir.
Kaan yüzüne bir darbe aldı.
Topa vursana adam akıllı bir şekilde, alsana önüne ya.
Sakatlandı.
Adamın burnu kanıyor lan. Oo!
Biraz da bayağı sert gelmiş. Özür diledi hemen Güray.
Anasını satayım, ne yapıyorsun oğlum?
Centilmence bir şekilde halen yanında.
Bir dakika. Hakem kart verdi mi? Çok... Bayağı kan aktı lan adam. Kan. Allah beterinden korusun. İşte bak, böyle tehlikeli hareketleri futbolcuların yapmaması gerekiyor. Merak ediyorum, bir dakika, karar ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Daha şu an VAR'la mı konuşuyor? Abi şunu söyleyeceğim.
Güray sarı kart gördü. Sevgili izleyenler.
Şu an hakem bekliyor. Bir kere Güray'ın hareketi ne? Tehlikeli hareket. Tehlikeli hareketlerin bir kısmı sarı, bir kısmı kırmızı kartı duruma göre. Ama birinci hamlede topa vuracaksın, vuramıyorsun.
İşte az önceki pozisyonu konuşuyorlar Barış Şansalan'la birlikte.
Top gittikten sonra vuruyorsun, darbe net buruna geliyor. Senin bu harekette normalde kırmızı karttır.
Sarı kart Güray'da.
Şimdi ben bekliyorum ki bu hakem bu harekete ne verecek?
Bugün yaşanan sakatlıklar. Bir Arda'nın sakatlığı, diğeri bacakta bir problem. Şimdi de yüzünde Kaan'ın sıkıntı var.
Puh! Allah sen belanızı versin. Hadi lan oradan.
Sağlık ekibi onların yanında.
Hadi küssa.
Jakobs devam edemedi, sakatlandı.
Bak, futboldan anlıyorsanız kimsenin zoruna gitmesin.
Ardından Mert, şimdi de Kaan. İşte az önce yaşananlar Beşiktaşlardan yeniden görüntüde.
Tehlikeli harekette zaten ayağın kafa boyutuna yetişmesi taban olarak geçtiği için zaten tehlikeli hareket.
Oradaki müdahalenin Kaan'ın yüzündeki yansıması ve acısının ardından Güray'dan çıktı.
Bu şekilde bir de darbeyi yiyor adam. Yani bu şekilde adam topa kafayı vuruyor diye sarı kart olmuyor normal şartlarda.
Sarı rakibine özür diledi.
Yani turuncu, kartın rengi turuncu, yüzde doksan kırmızıya gidiyor.
Hemen Tavlan Mount'la müdahale.
Yani bu pozisyonda hakemin normal şartlarda VAR'ın uyarması gerekiyor.
İki dakikadan Ankara'da Alex Despotar özel grup
Darbe gelmemiş olsa sarı kart doğru karar.
Maç konferans ardından tribünlerde yaşananlar kırk üç dakika yakaladık, ekranlara yansıyor.
Darbe geliyor, adamın burnunun kopmaması mı lazım artık? Neyi bekliyorsunuz yani?
Ve golün kahramanı Galatasaray'ın golcüsü dokuz numarası Icardi
Yani Fenerbahçeliyim. Tabii ki de Galatasaray'ın yenilmesini istiyorum. Tabii ki de Fenerbahçe olarak Galatasaray'ın kaybetmesini istiyorum. Ama abicim pozisyon neyse adaletli davranın.
skoru bir sıfır yaptı.
Bu kadar. Ya bunun nesine sarı kart veriyorsun? Hani VAR niye bunu uyarmıyor? Hadi diyelim ki hakem tam görmemiş. Gidip kanı görürken de darbe aldığını görmüyor musun?
Davinson.
Türkiye'de futbolu böyle iğrenç bir noktaya getirmişler. Başka bir şey demiyorum.
Kaan devam edebiliyor.
Vallahi net kırmızı karttır. Kimsenin zoruna gitmesin.
Davinson kanada gönderdi.
Tehlikeli harekette kafaya gelmese, yüzüne gelmese sarı kart ama darbe yemiş.
Berkan'a iyi pas oldu bu. Berkan gitti. Yunus.
Adamın burnunun kopması mı gerekiyor?
Yunus yine kendi gidiyor. Kanada Torreira yaklaştı oraya.
Saçma sapan. Şimdi bizimkiler futbol cahilleri gelip bana sallayacak.
Lucas Torreira.
Gidin önce kural kitapçığını okuyun.
Kaan'a pas. Kaan Ayhan. Şalay. Baskı sonuç verdi. Şimdi Larsson.
Ver!
Larsson bıraktı Erman'a şut.
Ya ver ver!
Kaleci Muslera.
Lan oğlum adam yakından yemiyor.
İkinci yarıya pozisyonla başlıyor.
Uzaktan deniyorsun. Geri zekalı.
Konuk Antalyaspor.
Ya bir senedir bağırıyorum bunu ya.
Sen önce bir git yakından at. O zaman uzaktan da denersin. Vallahi sana kızmayacağım ya.
Son. Uzun bir top. Şalay koştu.
Dalga geçiyor resmen ya.
Şalay.
Yani iki pasla Galatasaray rakip kaleye gidiyor.
Mauro Icardi bekledi. Torreira'ya bıraktı. Lucas Torreira. Berkan geliyor kanatta. Yunus. Mertens içeride. Berkan ceza sahasında.
Bırakma.
Orta Şalay.
Hayır. Oy süper.
Kenan Pirinç bir kurtarış daha Pirinç'ten.
İnanılmaz. Müthiş refleks.
Mauro Şalay gole yaklaştı. Galatasaray formasını giyince Pirinç müsaade ediyor.
Süpersin be kaleci. Böyle devam. Böyle devam. Ya çıkar topu oradan.
Baskı devam ediyor. Güray. Araya giren Torreira. Şimdi orta. Mertens bıraktı Şalay.
Çektirme.
Şalay.
Oyun tek inşallah.
Ön yerde. Kaan. Orta denedi.
En iyi ortam bu olur inşallah Kaan. Oyun tek Kaan. Çık.
Şimdi Erkan'a doğru Torreira.
Ya arkadaş kısacık boyunla Allah aşkına nasıl o topu havaya kalkıyorsun ya?
Dokundu topa. Berkan, Abdülkerim, Sara, Torreira yerden Mertens döndü.
Ya yemin ederim inanılmaz ya.
Yunus kanatta. Yunus, Mertens, yeniden Yunus'a ceza sahası.
Ay bırakma.
Selamu aleyküm.
Ya bırakma, bırakma. Ya bırakma. Bırakma ya.
Golünü
Ya yeter ya.
Mauro Icardi.
Ya yine Icardi. Allah'ın belası.
Dördüncü golü Galatasaray iki sıfır. Üstün durumda
Ya kardeşim Allah aşkına çıkar şu adamı ya. Ya çık.
İki golde Icardi'den.
Çık.
Galatasaray taraftarlar seviniyor Antalya'da.
Ya sen nasıl bir baş belasısın lan?
elli üçüncü dakika. Mauro Icardi taraftarın önüne gitti.
O offside da yok.
Golün sevincini yaşadı. Önce kafayla, ardından sol ayakla.
Hiçbir şey söylemiyorum abi, yok yok. Hiçbir şey söylemiyorum.
Yunus hücumlarda yine Icardi'de.
Yani konuşmuyorum, gol atıyor.
Bu kez asist yapıyor.
Ya konuşuyorum yine atıyor. Ya kardeşim sana hiçbir şey işlemiyor mu? Ya anasını satayım alt tarafı.
Mauro Icardi.
Milli takım arasında biraz huzur buldum. Nefes aldım. Puh! Beni yaşlandırdın yaşlandırdın.
Yunus'la birlikte
Bana bak bana.
Icardi.
Beni take it. Bana bak bana, yaşlandım, otuz yaşındayım. Buna bir kendine bak bir bana bak ulan. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Aynı yaştayız. Kabrak.
Antalyaspor, on Antalyaspor sıfır, Galatasaray iki.
Bir benim halime bak, beni ne hale getirdin. Arı düşmanı. At at, üçe at, rahatla at.
Şalay ortayı yaptı, kafayla karşılayan Mertens Sarı.
Bu take it.
Şimdi Larsson.
Çık.
Larsson'un pası.
Süper abi, git yardıma.
Ani atak şansı Samudio.
Ya koysana aşağıya.
Samudio. Gayis sağında. Yunus solda.
Süpersin abi. Git yardıma.
Adolfo Gaich ceza sahasına çarptı.
Var.
Gaich vurdu dışarıya.
Wait a minute, take it. Oh.
Maç tempo kazandı. Adolfo Gaich Samudio ortası.
Abi Antalyaspor ölmüş, cenazeyi kaldıran yok.
Ancak dışarıya.
Ya Alex geldin Antalya'nın anasını ağlattın. Bu sene kümeyle düşüreceksin.
Hızlı bitirişte iki oyuncuyu geçti.
Puh!
Icardi'den önce Talisson girdi araya.
Çok iyi abicim. Hızlı çık.
Sonun pası Cenepo'ya. Djenepo.
Ya abi adam tek başına ne yapsın? Gidin yardıma ya, yeter ya.
Antalyaspor geliyor Cenepo'yla. Musa Djenepo ceza sahasına girdi. İçeri doğru gönderdi.
Var.
Gaich kafa vuruşu Muslera aldı.
Puh! Pasta versene oraya.
Djenepo'yla Adolfo Gaich Hareketlilik getirdi hücum hattında Antalyaspor'da.
Abicim sol kanata bir tane, sağ kanata bir tane oynuyor Antalyaspor'da.
Pozisyonda yararlanamıyorlar.
Siz böyle nasıl gol atacaksınız acaba? Ya Alex Allah'ını seversen şu an benim buradan gördüğümü sen oradan görmüyor musun? Ya tek kişiyle kontra atağa çıkıyorsun ya.
Kaan Ayhan.
Saçma sapan.
Şalay yerde.
Yani yetmiş üçüncü dakika yetmiş üç bitiyor, yetmiş dörde giriyoruz.
Veysel. Dakika yetmiş üç.
Şöyle bir oyun analizine bakıyorum.
Galatasaray iki farklı önde.
Yani insanlar bana diyor ki sen niye Galatasaray'ı övüyorsun?
İki gol de Mauro Icardi'den geldi. Buraya doğru. Barış Alper.
Ben şu yetmiş dört dakikalık oyuna bakıyorum.
Mehmet Şalay.
Tam Galatasaray çok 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 mükemmel oynamıyor ama çok iyi oynuyor.
Şalay, Dzeko, Kaan sarı kart.
İyi oynuyor.
Sarı kart Musa Dzeeko.
iki sıfır önde ve adam orta sahadan Mertens'i çıkarıp ve iki tane hücum oyuncusu koyuyor oyuna.
Sonrasında sarı kartı gördü.
Hala gol arıyor. Şimdi bu taktiksel değişimi, hücum anlayışını ben niçin beğeniyorum? Demek ki doğru bir şey yapıyor. Demek ki övülmeye layık ki ben söylüyorum. Şimdi bizim takıma bakıyorum. Son zamanlardaki Beşiktaş'a da bakıyorum. Bu yok. Ya abicim yemin ediyorum helal olsun.
Sara.
Adamlar iki sıfır önde. Deplasmanda oynuyor. Ki Mourinho'ya bakın. iki sıfır önde olsaydı çoktan orta saha ve defans alacaktı.
Fernando. Muslera.
Takviye yapacaktı göya. Adamlar hala hücum alıyor. Hakim Ziyech mütetekir o sakatlıktan dönmüşsün.
Barış Alper. Barış Alper.
Barış Alper'i de alıyor derken aha geldiler.
Geçti Barış Alper. Barış Alper Yılmaz havadan bıraktı.
Aha geldiler.
Yunus topu aldı. Yunus bıraktı son anda.
Oy süper.
Erdoğan.
Oh!
Daha öncesinde de bayrak havada.
Bir şey söyleyeyim mi? Offside oldu ama az daha Icardi üçe atıyordu. Yani gol olsaydı offside'tı. Offside aynen. Yani neyse konuya gelelim. Adamlar hala gol arıyor. Geriye çekilmiyorlar, korkmuyorlar, yaslanmıyorlar. Bizimkimize kalsa sahada yatacağız anasını satayım.
Larsson. Davinson yine geldi.
Ben bunları söyleyince bizimkilerin zoruna gidiyor.
Önce baskıya.
Kıç zoruyla bir sıfır iki bir maç kazanıyoruz biz. Ya var ya hiçbir şey demiyorum ya. Bakalım hele milyardan sonra kim ne yapıyor göreceğiz.
Karşinski. Saçtan Larsson'a.
Süpersin. Ver abi.
Larsson'dan Gayiş'e.
Çok güzel. Var.
Adolfo Gaich dışarıya.
Puh. Beceriksiz.
Gaich.
Ya Allah'ını seversen sen antrenmanda ne çalışıyorsun?
Bir gol sevinci daha Antalya'da. Adolfo Gaich.
Gayet misin ne boksun artık?
Sakatlık var. Davinson şimdi yavaş yavaş doğruluyor.
Saçma sapan ya. Böyle şut mu çekilir ya?
Bir problemi. Mauro Icardi'nin numarası yandı. Icardi oyundan çıkıyor.
Çık lan! Çık sağdan! Çık biraz yüzümüz
Bugün yine gollerini attı, duble yaptı. Dört gol oldu bu sezon. En son son maçta geçen sezon Konyaspor karşısında deplasmanda iki gol atmıştı.
çıksın yüzümüz gülsün diyorum. Osimhen'i görüyoruz.
Bu maçta da iki gol attı. Yerini bir başka golcü Osimhen'e bırakıyor.
Batshuayi ile giriyor. Girin girin girin. Girin girin, tecavüze mi gidiyorsunuz?
Victor Osimhen oyunda.
Puh! iki sıfır öndesin, iki sıfır önde.
Yunus çıkıyor.
İki tane forvet alıyorsun.
Golcüne bir yeni müdahale geliyor.
Abi yemin ediyorum bak siz beni anlamıyorsunuz. Adam bir orta saha çıkarıyor, iki tane koyuyor.
Yunus çıktı. Batshuayi oyuna girdi.
Bir forvet çıkartıyor, iki tane koyuyor.
Victor Osimhen ve Michy Batshuayi oyundalar.
Amacın ne ya?
Galatasaray'da yetmiş dokuzuncu dakikada.
Ya ne doyumsuz bir takımsınız ya.
Yunus da bugün asist yaptı. Icardi'ye gol attırdı. Hücum performansını sürdürdü.
Yok abi biz boşu boşuna hayal kuruyoruz anasını satayım. Boş yere hayal kuruyoruz. Zaten artık rüyamızda da göremiyoruz. Hayalini bile artık boşuna kuruyoruz.
Şimdi hücumda Osimhen.
Oy Mıdıtakır Osimhen.
Sara.
Mıdıtakır bir sen eksiktin.
Arkadan bıraktı Şalay Osimhen'e.
Ay.
Victor Osimhen.
Ya yapma ya.
Gol girer girmez.
Ya yeter.
Girer girmez.
Yeter.
Osimhen. Osimhen attı baskı.
Allah'ın belası şimdi girdi şimdi.
Golün sevincini böyle yaşıyor Osimhen.
Ya yeter ya. Ya gerçekten yeter ya.
Ayağının tersiyle girer girmez ilk pozisyonda gol attı Osimhen.
Ya yeter be.
üç oldu. Çok hızlı Osimhen, çok hızlı.
Allah'ın izniyle bir de maskeyi çıkararak seviniyor. Puh. Bir de maskeyi çıkararak seviniyor ya.
Galatasaray üç sıfır yaptı. Gol Osimhen. İşte gol anı.
Offside. Offside.
on Antalyaspor sıfır, Galatasaray üç.
Offside. Bir göstersene bir daha ya.
İki gol Icardi, bir gol de Osimhen.
Abi offside var. Vay Arap. Vay Mıdıtakero.
Fark üçe çıkıyor.
Vay Mıdıtakero.
Berkan Taç
Var niye çağırmıyor ya?
atağı başlattı.
Offside yok mu burada?
Koşu golü sürdürdü. Şalay aradan mükemmel gördü.
Bir dakika abi.
Osimhen çok net.
Offside abi.
Ardından golün sevincini böyle yaşıyor.
Ece, Ece, Ece.
Offside.
Ah! İşte bu. Sil bakayım oradan bir tane gol hadi.
Orada
Averaj kasıyorsunuz değil mi?
karşılaşma hakemi
Mıdıtakero. Averaj kasıyorsunuz.
elini kaldırdı.
Giden gelene üç beş, üç beş. Yeter lan.
Offside kararı geldi. Djenepo. Djenepo.
Ver.
Djenepo ceza alanına doğru.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Barış Alper. Ağlara giden top alanı kazanamadı.
Ya sen buna penaltı mı bekliyorsun rezil?
iki sıfırdan devam ediyor.
Bunun nesinde penaltı var ya? Kalk lan. Utanmaz. Çalım atamıyor. Ay, penaltı. Hadi lan oradan. Kabraka valla billah.
Topun gerisinde Galatasaray'da. Ceza sahasına gönderdi.
Süpersin abi.
Savunma kafayla.
Vur uzaklaştır.
Osimhen.
Vur.
Victor Osimhen! Osimhen! Müthiş bir röveşata! Müthiş bir röveşata! Uzun yıllar akıllardan çıkmayacak bir vuruş.
Sen ne yaptın ya?
Gol vuruşunda estetiğin zirvesinde bir vuruş. Antalya'da Osimhen. Süper gol! Süper gol!
Bir göstersenize abi ya.
Koştu kulübeye.
Bir göstersenize ya.
Arkadaşlarına koştu. Maskesi elinde koştu. Osimhen.
Bir göstersene abi ya.
Şu an Antalya'daki tribündeki taraftarlar da Osimhen'i alkışlıyor.
Kurban olayım şunu bir göstersene abi.
Muhteşem bir gol attı Osimhen.
Bir göstersene. Çok merak etme. Bir dakika lan. O nasıl bir vuruş lan?
Kendini hazırladı. İlkinde bekledi olmadı. İkincide röveşatayı yaptı. Osimhen.
İşte gol anı, Osimhen'in röveşatası.
Ben ilk defa Galatasaraylı bir futbolcunun bir golüne sinirlenmiyorum.
üç sıfır.
Sana helal olsun. Oo!
Muhteşem bir gol Osimhen'den, havada asılı kaldı.
Helal olsun abicim.
En estetik vuruşlardan birini muazzam bir şekilde yaptı.
Yemin ederim sana helal olsun. Bak yemin ederim sana helal olsun.
Bekliyoruz. Şu anda da sahada yapılmadı.
Süper Lig'in bu sezonun golü şu ana kadar.
Yine bekleyiş var.
Yemin ediyorum seni takdir ediyorum.
Yine bir değerlendirme var.
Helal olsun.
Ali Şansalan durun dedi.
Ne oldu?
Bir inceleme var.
Yemin İnceleme var.
doksan artı dörtteyiz.
Yemin ederim şu gol herhangi bir şeyden iptal olursa var ya yazık olur.
Osimhen dakikalar önce topu ağlara göndermişti.
Kafayı yer adam. Az önceki golü zaten offside.
Offside nedeniyle ağlara giden top gol değeri kazanmamıştı.
Doğru karar o iptal oldu. Bunda ne var onu bilmiyorum. Daha bakacağım şimdi.
Osimhen de merak etti Ali Şansalan'ın yanında incelemenin ne için olduğunu
Neye bakıyorlar ya? Bir, bir bari gösterin biz görelim.
soruyor. Icardi bugün iki gol attı.
V A R bekliyor şu anda.
Beşinci duraklama dakikasında da
Ben neyi beklediğini anlamadım şu an.
bekliyoruz.
O he, hakem şey yapıyor ya.
Gol notu kararı gelecek.
Offside var mı yok mu diye bakıyorlar. Bir pozisyonu bir göstersene. Çok merak ettim ya. Hayır tekrarını bize niye göstermiyorsun? İki dakika önce gol gelmiş. Hala inceleme yapıyorsunuz. Yani offside varsa ver. Yoksa adamın golüne yazık olacak.
Meraklı, heyecanlı bekleyiş devam ediyor. İki takımın kulübesinde de, oyuncularda da ama en çok Osimhen'de.
Ver adamın golünü, bitti gitti abicim.
Yaptığı bu estetik vuruşun kayıtlara geçip geçemeyeceğini, gol olarak yer kazanmayacağını merak ediyor.
Bir dakika ya. Şu pozisyona off, offside yok. Böyle bir şey yok abicim. Adamın bir kere kim adamı göremiyoruz hani çok kalabalık olduğu için. Adamın kolu da önde. Kaldı ki Abdülkerim offside pozisyonda olsa bile top kendisine gitmemiş. Hareketlenme bile yapıyor. Öbür tarafa koşuyor. Arkasında Antalyasporlu futbolcu var. Bak net.
İşte
Yok adamın kolu bayağı burada.
yaşananlar bu şekilde.
Ayağı da var. Yok abi offside yok.
Bekliyoruz, inceleme devam ediyor.
Sen buna forma veriyorsan ben izlemem abicim.
Topun ağlara gittiği an
Tertemiz gol. Allah'ın adına şu gol iptal edilirse Fenerbahçeli olarak yemin ederim davalık mahkemelik de olsam ben artık düz giderim bu yönetime de, hakeme de, T F F'ye de, bütün ne var ne kadar kurum varsa bunun içinde, ne kadar bakanlık varsa yemin ederim hepsinin içinden geçerim.
Ali Şansalan V A R merkezinde Hülya Taşkınsoy ve Süleyman Özay'dan gelecek. O kararı az sonra gelecek.
Şu gole yazık olur. Bak Fenerbahçeliyim, yemin ederim yazık olur. Aa VAR'a gidiyor.
Golü verdi.
Verdi, helal olsun.
Golü verdi.
Helal olsun abicim. Yemin ederim helal olsun.
Osimhen en çok sevilen şu anda Süper civarında.
Müthiş bir gol attı adam. Offside'le alakası yok. Tamam yani şüpheli pozisyon offside falan değil abicim. Faulle alakası bile yok.
Süper Lig tarihinin en klas gollerinden biri olarak kayıtlara geçiyor Osimhen'in golü pası.
Tertemiz gol. Ben tekrardan tebrik ediyorum adamı. Taklacı kuş musun ey Mete Tekero? Güvercin bile böyle takla atmıyor lan.
üç sıfır.
Puh! Güvercin bile böyle takla atmıyor havada ulan. Havada nasıl asılı kalıyorsun anasını satayım.
Maç bitti. Galatasaray Antalya'da üç sıfır kazanıyor.
Bir zahmet bitsin. Yoksa Osimhen daha fazla atacak.
Muhteşem goller var.
Bir zahmet bitsin artık.
Antalya'da Okan Buruk'un doğum gününde
Bir zahmet. Alex Mete Tekero Alex. Senden bir sürpriz bekliyorduk.
deplasmanda yaşıyorsun galibiyet serisini tek başına ele geçiriyor Galatasaray.
Sürprizi onlar bize yaptı. Her zamanki gibi şurada bıraktılar.
Haftanın saat on yedinde dış sahada beraberlik tek takım konumunda Okan Buruk'un doğum gününde bir rekor daha.
Yani normalde milli aradan sonraki maçlarda kaza olma olasılığı çok yüksek. Puan kaybı olma olasılığı çok yüksek. Galatasaray'da bunu göremiyoruz.
Osimhen topu aldı maç sonunda.
Vay Mete Tekero Osimhen. Mete Tekero tebrik ediyorum diye seni affetmem. Senin içinden geçerim ha. Arz düşmanı. Arz düşmanı. kırk beş numara bile kırk beş santim ya kırk beş numara giriyor.
Cenk Buruk zaman zaman oldukça yükseldi. Tehlikeli pozisyonlar oldu ama Galatasaray'da golcüleri sahne aldı.
Puh. Vay Mete Tekero.
Icardi ve Osimhen'in golü pozisyonları değerlendirdiği bir mücadele oldu.
Yapacak bir şey yok. Kanalıma abone olursanız, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun.
Derbi öncesinde bu haftada.
Görüşürüz.